Arkadaşlar tekrar yeni bir seride baş başayız. Bu serinin her seride olduğu gibi ilk önce onu söylemek isterim. Bir yanlış vuruş şekliyle bir de doğru vuruş şekliyle yaklaşıyorum size ki sürekli bilardocuların yaptığı hataları analiz edelim diye. Yani ben de bir bilardocuyum. Onca yıldır bilardo oynuyorum ama bazen oyunun stresinden, oyunun gidişatından kaynaklanan psikolojiden dolayı topa gereği gibi vurmadığımızdan dolayı gerekli dizilimleri sağlayamıyoruz. O yüzden ben ne yapıyorum size? Topun bir kötü vuruş şeklini gösteriyorum. Bir de olması gerekeni gösteriyorum ki bilin diye, aklınızda kalsın diye arkadaşlar. En iyi çalışma sistemi. Kendim de böyle çalışıyorum. İnanın bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topun kötü vuruş şeklini gösterirken halbuki aynı pozisyon, topumuz gene yanaktan ama size bir şey söyleyeyim mi? 2 numaraya girdiğim hız farklılığından 2 numarayı şurada bırakıyorum arkadaşlar. Bu yüzden eğer bu topa nasıl girersem gireyim kapalı kalıyor. Ha, iç 5 bant atabilirsiniz ama iç 5 bant da sorunlu kalıyor. Yani çok güzel top eğer şurada kalırsa o zaman şanslısınız. Tamam usta iç 5 bant atarız ama top geliyor şurada kalıyor. O zaman siz kapatıyorsunuz. Bu da buradan arkadan kapatıyor. Hani 2 numaranın temposunu öyle bir girmelisiniz ki eğer 2 numaraya yavaş hızla vurursanız amacınız kısa uzun kısadan, kısa uzundan köşeye taşımak değilse, eğer kısa uzunda bırakmaksa ben size bir söyleyeyim, tercih edilebilir ama ben tasvip etmiyorum çünkü topu kapatırsınız. Burada benim topa kötü vuruş şekliyle anlatmam gereken bu. Ayrıntılarını söyleyeceğim zaten. Şimdi kötüyü nasıl anlatabilirim? Fatih şu anda masayı görüyor değil mi? Topları da görüyor.
Bakın şimdi mesela kötü vuruşunu anlatıyorum ilk önce. Topa normal maksimal falsoyla girdim. Maksimum falsoyla girdim. Ama beyazın hızını kestiğimden dolayı beyazı ne yaptım? Anca şuraya kadar yürütebildim. Bu sefer kendimi eğer hesaplarsanız uzun kısa uzun kısadan kırmızıya girdikten sonra her halükarda kırmızının arkasında kalıyorum. Size söyleyeyim mi? Kalacak pozisyon iç beş bant. Eğer şanslıysanız iç beş bant ya da kırmızıdan kesme kalır ama o da zor. Çünkü burada kırmızı kapatıyor. 2 numara burada kapatıyor. O zaman ne yapmamız lazım? Böyle vurmamamız lazım. Kötüyle anlatacağım durum bu. Tempo hatası. Şimdi size doğru vuruş tekniğini anlatıyorum arkadaşlar. Örneklerde de gördüğünüz gibi iki tanesi doğru örneğini gösterdim. Niye öyle yaptım biliyor musunuz? 2 numaraya giriş şekliyle değişebiliyor ama ikisinde de seri kaldığını göstermek için yapıyorum. Ne yapmam lazım? Topa gerekli kalınlığı vurduktan sonra 2 numaranın hızını çok iyi ayarlamamız lazım arkadaşlar. Kendimiz ondan önce geleceğiz ama 2 numarayı taşıyarak gelmemiz lazım. 2 numara kısa, uzun ve köşeye doğru çekmemiz lazım. Bak mantıklı olarak baktığınızda 2 numaraya nasıl girersem gireyim seri alıyorum. Eğer arkasından girersem çift turnike, eğer gelip yanından girersem de buradan tek turnike kalıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani şurada anlamanız gereken, işin doğrusunda anlamanız gereken sadece şu. 2 numarayı taşıyoruz. Topa gördüğünüz gibi İçine girerek vuruyoruz. 2 numarayı taşıyoruz arkadaşlar. Kendimizle birlikte sürüyoruz. Yani sırtımızda taşır gibi. 2 numara kısa, uzun köşeye geliyor. Benimki de kısa, uzun, kısa yapıp topa göbek girse çift turnike, sıyırsa da buradan tek turnike atıyoruz. Topa vuruş tekniğini gösteriyorum arkadaşlar. Topa vuruşum maksimum falsoyla vuruyorum. Niye biliyor musunuz? Eğer şöyle vurursam kırmızı, pardon. Eğer şuradan falso, üstten falso vurursam kırmızının bu masadan, yani kısa uzundan köşeye gelişi zorlaşıyor. Ben buna yanaktan falso vurup topa 4'te 2 ile giriyorum arkadaşlar. 4'te 2 falso, 4'te 2 kalınlıkla giriyorum. Ama topa şuradan maksimum falso vuruyorum. Gösteriyorum bakın. Vuruş tekniği de taşıyarak uzun vuruş vuruyoruz arkadaşlar. Uzun vuruş. Topu taşıyoruz şöyle. Bu seriyle anlatabileceğim de bunlar. Öpüyorum sizi. Saygılarımı iletiyorum. Bilardo'da daha önce hiç denenmemiş, hiçbir yerde bulamayacağınız yepyeni bir konseptle artık yayındayız. İstikamet, yetenek, armoni, psikoloji, sistem, teknik, bilardoya dair ne varsa tecrübeyle yoğrulmuş profesyonel bilardo oyuncularından yeni başlayanlara tavsiyeler eşliğinde yepyeni bir ufka yelken açtık. Bu yolculuğa hep birlikte beraber çıkıyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilir ve çevrenize tavsiye edebilirsiniz.